Alo. Gülme sikerim lan.
<laughs>
Bu nasıl gülüş? O bu. Sakat kaldım lan, ampute oldum. Amına koydum. <laughs> Niye gülüyorsun lan?
Kanka nasıl yani, bir şey sor, bir insan bir insanın parmağı bir darbe almadan, bir şey yapmadan nasıl kırılabilir kanka?
Ya kanka bak kırılmadı. Şu an kasılı kaldı.
Ha.
Amına koydum. Boynu bükük kanka. Boynu bükük gibi duruyor şu anda, anladın mı? Yani kafa aşağıda kanka.
<laughs> Kanka parmağını yayına izletebilir miyim? <laughs> Oğlum aşırı komik. <laughs> Dur bir dakika, videoyu indirmem lazım.
Kanka böyle bir şey olabilir mi? Ben ömrümde böyle bir şey görmedim ya. Ya bir tane yok kanka. Gula parmağım kasıldı yazıyorum. Çıkmıyor bir şey ya.
<laughs> Kanka bir dakika, bir de arkadaşlar bir yayına İlkay'ın parmağını veriyoruz şu an. Bir izleyin abi. İlkay'ın parmağı.
Ya kanka anasını s**eyim. Şunun haline bir bak. Bak kanka. Şimdi bak düzelteceğim. İyi izle. Bak. Bak. Masaya bastırdım kanka değil mi? Bak. Masaya bastırdım. Yine böyle a**ına koyayım ya.
Kanka nasıl ya?
Kanka, ne yapayım ya?
Nasıl? Oğlum bir şey sor. Şimdi bir anlamaya çalışıyorum kanka. Bir dur. Tamam mı? Şimdi senin sen normal tuttun, tamam mı, mouse'u, tamam mı?
Hı hı.
Oyun oynuyorsun. Sonra böyle odaklandın kanka.
Evet kanka.
Eğimini böyle çok iyi yapmak istedin.
Evet.
Parmağı parmağı <laughs> böyle kal.
Evet kanka.
<laughs>
Valorant gazisi oldum amına koyayım ya.
Kanka hayatımda hayatımda duyduğum en saçma sakatlanma anısı bak gel gel.
Ya gülme sikeceğim seni bak. Az bir daha açsana şu videoyu. Anasını avradını s**eyim kanka.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz yani ya.
Ya kanka anasını s**eyim. Şunun haline bir bak. Bak kanka. Şimdi bak düzelteceğim.
Ya bu ne kanka?
İyi izle. Bak.
Selamun aleyküm.
Bak. Masaya bastırdım kanka değil mi?
Aleykümselam kanka, hoş geldin.
Bak masaya bastırdım.
Parmak ne?
Yine böyle a**ına koyayım ya.
<laughs> İlkay parmağı. <laughs> İyi eğim yapacağım diye parmağını kırmış salak. <laughs>
Ya kanka. Oğlum vallahi düzelmiyor ya.
Evrim mi geçirdi lan, ne oldu?
Aa, oğlum çok acayip ya. Gerçekten çok acayip ya.
O hepsi burada ya. Oğlum bunlar salak gibi oynuyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika dur. İki vurdum.
Kayo seksen.
Nereden atayım lan drone'u? beş saniye dokum geliyor.
Bir saniye.
Reyna, e, Reyna bizim tarafta rotate
Şuradan sallıyorum ya.
Ben beni bey ben koşuyorum.
kesebilir Yunus.
Koşuyorum, sen vur onu.
Burada burada.
Bitteymiş, bitteymiş.
Beraber pikliyoruz.
Tamam.
Slow attım. Sağımızdan çıkabilir. Sağımızdan çıktı.
Gelmedi.
Vurdum onu.
Helal. Güzel.
Paramız yok diye kaldırıyorum.
Sol tarafta, solda pusuyor. Çok güzel.
Helal. Elinize sağlık.
Solda silah var, silah.
Sova.
Bizi bekle, plant alsınlar, bizi bekle.
Mağarada.
Helal.
Öldü.
Main main last main last main.
Last Garden şey şeyde
Main'de.
Mağarada.
mağarada.
Evde, evde sonra. Çok güzel.
Helal. Helal takım. İşte bu ya.
Ultiyi direkt B'ye sağ, sağına baksana İlkay.
Sabret, sabret.
Sova olabilir.
Helal, aferin lan.
Backside'da last.
Kırık parmak şov yapıyor.
Backside backside gördüm gördüm.
Helal olsun.
Helal.
Sal bana kanka. Gelsin.
Salacağım.
Ben cave'e bakıyorum. Biri tüpe bakabilir mi?
Aa, drone geldi buraya. Vurdum dur.
Çok iyi.
Ücreti.
Aa gel sola döndü gel.
Helal.
Gel A boş A boş.
Orada.
Viper B oyuncusu.
Tamam, iki B var.
Kayo sarıda gibi gördüm. Flash pick gelebilir.
Kayo sarıda
Anti flash'ım, anti flash'ım.
Koru beni.
Gittiydi direkt.
Volum iniyor, volum iniyor.
Main'e kaç, main'e kaç.
İndi volum.
Arkaya döndüm.
Güzelsin oğlum.
Ya adam check atıyor, sarı var.
Burada.
Gösterme, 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 ben öldüreceğim onu.
Güzel güzel.
Gösterme, ben öldüreceğim.
Tamam.
Piramit piramit.
Sola yanaş, şunu sola yanaş, sola yanaş, sola yanaş.
Tamam yanaşıyorum yanaşıyorum.
Tamam, piramit sağında.
Sağında Yunus büyük ihtimalle.
Çözüyor şu anda bu arada.
Çözemez ya.
Helal.
Güzelsiniz. Güzelsiniz. Mid'de Viper'da mid'de mi? Güzel, güzel, çok güzel.
Vurdum Viper'ı.
Tamam.
Nerede last acaba?
Her yer olabilir ya. İki yakın alıyorum.
Kapıyı kapatacağım.
Köprü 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 köprü. Helal.
Helal.
Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Elinize sağlık.
Hadi alalım şu iki roundu da bunlara vermeyelim.
Bunlar aynı taktiği yapabilirler.
Buraya A'ya döndürelim ya.
Gel ha, gel ha, gel ha, gel ha.
A girdi, A girdi, A girdi zaten.
Gel Dodo gel.
Gel ha.
Tamam.
Abi.
Viper'da B'de. Çok güzel.
Vurdum. Helal.
Tamam şimdi dediğimi yapıyoruz. Drone'la sıçalım onların ağzına.
Lan!
Abi nasıl ya?
Ya neden?
Beraberlik mi verdiler?
Ben daha dokunamadım. Hiçbir şey veremedim.
Göt ya. Karşıda kim verdiyse
Draw yazdı
Nasıl dönüyoruz lan kebap bu?
oyunu bozmaz.
zaten, eleman draw yazdı ya. Kanka otuz iki round oyun oynuyoruz ya.
Ya
Bay yazıyor.
Oynadık.
Bu aptal.
salak herifler oynuyor oynuyor bir de beraberlik veriyorlar mallar.
İki site var, iki site var, iki site var. Çıkarma site'dan onları. Güzel.
Vurdum.
Güzel.
Kapıyı kapattınız değil mi?
Yok.
Ben line-up'a kaçıyorum.
Kapattım. Kapattım. Dur dur Reis geldi. Reis geldi.
Kanka vur onu.
Vuramadım, benim hata. Pardon.
Operatör almış ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
N T lan.
Helal enti.
Birime, birime ben nasıl yüz on iki vurdum orayı tarayarak. Allah'ım öldürememişim de.
O da orada herhalde.
O da sağda.
elli.
Helal.
Silahları topla abi, silahları topla.
Helal lan Kadir.
Eyvallah.
Süper.
Şu an short tehlikeli.
Buraya geliyor.
Güzel.
Mermim bitti. Helal.
Güzel, ben resetle, ben resetle.
Oğlum. Oğlum bu şey çok çok iyi lan. Stranger çok iyi lan.
Süper.
Daha kuralım mı ya buranın? Ne diyorsunuz?
Oha, bize satılmış köpek dedi lan. Arkadaşlar kazanmamız lazım.
Let's go lan. on üç sekizden döndürdük oğlum biz.
on üç sekizden döndürdük. Emin misin?
Yani döndürdük berabere bitti.
Reis burada.
Bizim o takım on üçte bitiyor ama biz o takım mıyız kan?
Aa pardon on iki sekiz özür dilerim. <laughs>
Güzel abi.
Abi her şeyi ben kırıyorum.
Döndük.
So yakında.
Biri solda.
Sol altında. Sol altında.
yetmiş sekiz vurdum. Giriyor.
Abi B'de mi giriyorlar?
yetmiş, seksen, otuz beş.
Yunus heal lazım bana.
Smoke var. Göremiyorum, haberiniz olsun.
Line-up'a geçtim.
Tamam tamam tamam.
Ya atacağın line'a şey senin köre kör oldum.
seksen beş.
City vardı.
Elim çarptı orada. Atmadım bilerek amına koyayım.
Tamam.
İki city var.
Yakın sit side için.
Line up attım helal.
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 İşaretle.
Çözemez çözemez herhalde.
İşaretledim.
Çözemez, çözemez.
Helal.
Nice.
Helal.
Güzelsin.
Helal helal devam. Hadi.
Giremez giremez slow var.
Buraya kim bastı?
Onlar da skill harcatıyor bu arada.
Short'tan basıyor galiba birileri. Ben buradan göremiyorum başta.
Bak Chamber'ları B'nin dönmesini bekliyor olabilir bak. Adam orada boş oynamıyor.
Bir smoke daha attım, B geçiyorum.
Ben kapıyı kıracağım.
Bir smoke daha attım, B geçiyorum.
Tamam ben kapıyı kıracağım.
A giriyor. Güzel spike aldık.
Bak bize düştü.
Chamber, Chamber B'deydi. Chamber B'deydi. Unutmayın. Tamam. Kuramadı.
Elinize sağlık. Saatten sonra.
Eee.
Gelemez.
<laughs> Helal.
Let's go.
Let's go koyduklarım.